MasterChef'te beklenmedik veda. Elenen yarışmacı belli oldu. MasterChef Türkiye 2024'ün yeni bölümü yayınladı. Mehmet Yalçınkaya, Somer Sivrioğlu ve Danilo Zanna'nın jüri olduğu yarışmada eleme potasındaki yarışmacılar bir hafta daha yarışta kalabilmek için mücadele etti. Nigar ile Hakan tartışması tekrardan gündeme geldi. İşte detaylar. MasterChef'in bu bölümünde yarışmacılara ilk turda Yalova Aronyası verilerek yaratıcılık tabağı beklendi. Nigar, Hakan'ın onunla kişisel bir sorunu olduğunu düşündüğünü belirtti. Hakan, Nigar ablayla veya herhangi biriyle kişisel bir problemim yok. Olsa da bunu söylemekten çekinmem dedi. Zübeyde neden eleme potasında olduğunu hatırlamadığını söyledi. Heyecan dolu yarışmadan öne çıkanlar şu şekilde. Nigar, başarısız bir hafta geçirdik. İlk başta çok hatalar yaparak oyun kaybettik. Daha sonra toparladık ama ilk başta kaybedenler biz olduğumuz için yapacak bir şey yok. Elimizden en iyisini yapıp çıkmaya çalışacağız, dedi. Mehmet Şef, Hakan ile yaşadığı tartışmayı sordu. Nigar, Hakan'ın kişisel söylemlerinden dolayı çok etkilendim. Benimle ilgili bir sorunu varsa bunu bir şekilde bana söyleyip Nigar abla sen çok hatalısın, ben bunları bunları sende hoş görmüyorum deseydi biz bunları çözebilirdik ama ben bundan çok etkilendim yanıtını verdi. Hakan, Nigar abla bunu kişisel bir alana mı indirgemeye çalışıyor? Bence öyle bir şey yok. Benim bir dolma sürecim var, benim üstüme oynanan birkaç oyun var. Onları sezdiğim için başından beri ufak tefek şeylere ses çıkarmıyorum. Nigar ablayla veya herhangi biriyle kişisel bir problemim yok. Olsa da bunu söylemekten çekinmem, dedi. Zübeyde, her seferinde dokunulmazlık alan arkadaşım tarafından direkt gönderildim. Bu hafta içinde zaten nasıl potaya geldiğimi hatırlamıyorum. Öyle uygun görmüş Onur. Bunları yaşayacağız tabii ki, gittikçe zorlaşıyor, yarışmanın şekli değişiyor. İlerleyen haftalarda daha da başka şeyler göreceğimizi düşünüyorum ifadelerini kullandı. İlk turun sonucunda Alper, Eda ve Emre yaptıkları tabaklarla eleme potasından kurtuldular. Şefler ikinci turda Nigar, Zübeyde, Akın ve Nevzat'tan Mehmet Şef'in lezzetli tabağı fitilli gerdana yakın bir tabak çıkartmalarını istedi. MasterChef'te veda eden isim takım kaptanlığıyla yenilmezlik serileri yakalayan Zübeyde oldu. Mehmet Şef'ten sitem dolu sözler, ne zaman buradan gitme kararı aldın? MasterChef Türkiye'de de bir eleme gecesi daha geride kaldı. Şefler elenen yarışmacıya yaptığı hatalar nedeniyle sitem etti. MasterChef Türkiye'de 10.
Haftada yarışmaya veda eden isim Zübeyde oldu. Zübeyde'nin elendiğini açıklayan Mehmet Şef yarışmacıya, ne zaman buradan gitme kararı aldın? Dün mü aldın? Hafta içi mi aldın? Bir hafta mı oldu? Bir ay mı oldu? Diyerek sitem etti. MasterChef'te iki kere kaptanlık oyununu kazanan Zübeyde, MasterChef kadrosuna yedeklerden dahil olan ilk isim olmuştu. Zübeyde 17. olarak yarışmayı tamamladı. Yarışmacı şu sözlerle veda etti. Benim için erken bir veda ama dediğim gibi ben mutfaktayım, ölene kadar da mutfakta olurum diye düşünüyorum. Herhalde mutfakta da ölürüm. Şeflerden üst üste övgüler. Mehmet Şef, Zübeyde'nin vedasının ardından şunları söyledi. Buradaki başarına şahitlik ettik, sadece buradaki sitem, okuldaki üniversiteyi kazanabilecek en iyi öğrencinin puanlarının düşmesi oldu. Ardından Mehmet Şef sözlerine devam etti, sen bizim bugüne kadar gördüğümüz en başarılı yarışmacılardan birisin. Somer Şef ise Zübeyde'nin aşçılık başarısı ile sözlerine başladı. Aşçılığına zaten söylenecek bir şey yok, çok lezzetli yemek yapıyorsun. Somer Şef ardından Zübeyde'nin liderliğini de övdü. Senin burada kaptan olarak yaptığın liderlik okullarda öğretilebilecek bir liderlik dedi.